Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi 2021. Günlerden 4 Aralık Cumartesi, 29 Rabiülahir 1443. Bir Müslümana, din kardeşine 3 günden fazla dargın durması helal olmaz. Bir ayet. Allah ve Resulüne itaat edin. Birbirinize düşmeyin. Sonra zayıflarsınız ve zaferi elden kaçırırsınız. Sabredin. Kuşkusuz Allah sabredenleri sever. Enfal Suresi. Boş heves. Boş hevesler peşine koşan adamın hikayesini Beydeba, Kelile ve Dimne'de anlatılıyor. Kerh bölgesinde hikmet sahibi bir zahid yaşarmış. Bir gün zahidin evine uzak şehirlerden bir misafir gelmiş. Misafire Kerh bölgesine has bir hurma çeşidini ikram etmiş. Hurma yiyen misafir tadını pek beğenmiş ve ricada bulunmuş. Bu leziz hurmanın fidanından alıp kendi memleketime götürmek, orada yetiştirmek istiyorum. Fidanı satın almamda ve bilgi edinmemde bana yardımcı olur musunuz? Diye sormuş. Zahid, misafirini el üstünde tutmasına rağmen bu soruya olumsuz cevap vermiş. Senin memleketinde onca çeşit sebze, meyve yetişirken neden bu fidandan istiyorsun ki? Buradan fidan alman senin için sadece bir meşakkat, bir yorgunluk olacaktır. Zira bu fidan sizin memleketin ikliminde, toprağında yetişir mi? Onu dahi bilmiyorsun demiş ve ardından da hikmetli sözlerini eklemiş. Ulaşamayacağı şeylerin peşine düşen kimse olgun ve akıllı davranamaz. Boş heves uğruna harcanan zaman, emek ve maddiyat kayıptır. Ancak elindekilerle yetinirsen mutlu olursun. Vesselam.